İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin faaliyet raporunu değil, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın mazeretlerini oynayalım gelin.
Beni görünce heyecanlandı herhalde, cümlelerine ilaveler yapma isteğinde bulundu. Öğrencilere ücretsiz ulaşım vaat eden diyor bakın. Ücretsiz ulaşım. Bir, yalan üzerinden bir temel kuruyor.
CHP'nin bütün belediyelerinde öğrenciler için toplu taşıma ücretsiz olacak. Bunu sen de hak ediyorsun. Hadi hayırlısı. CHP.
Her akşam 60-70 evde iftar açtık Beylikdüzü'nde.
Bütün İstanbulluların huzurunda ve bütün meclislerin huzurunda söylüyorum. Ben İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı rahatsız etmeye devam edeceğim. Çünkü zaten korktu ve kaçtı. Evet, korktu ve kaçtı. Çünkü söyleyeceklerimi dinlemeye yüreği yetemez. Büyükşehir Belediye Başkanı'na söylüyorum. Yüreğin yetiyorsa, cesaretin varsa, hangi kanalda istiyorsan İstanbul'u konuşmaya, İstanbul'u tartışmaya hazırız. Buyurun. Tetikçi medyanız da olur, fark etmez. Burada kuru sıkı attı gitti Büyükşehir Belediye Başkanı. Tabii ki dinleyemez. Nereye gitti bilmiyorum. Kitabı incelediğimde daha trajik bir şeyle karşılaştım. Faaliyet raporundan arkadaşlar, bu kitaptan bu. Bu kitaptan. Performanslarını koymuşlar. Bakın, depremle ilgili çalışmalarda hedefleri koymuşlar. Gerçekleşme 0, 0, 0. Bakın, evet. 0, 0, 0. Evet, elde var 0. Fakat 0, 0, 0. Fakat reklam bölümlerine geldiğinde gerçekleşme %200, %300, %400. Ne dedi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı? İstanbul'a AK Parti'nin yaptığının 2 katı metro yapacağım dedi, değil mi? Ben gene Doğan Bey'e ne dedim? Doğan Bey, sizin bir tane kendi başlayıp da bitirdiğiniz metro olmayacak dedim Doğan Bey. Hatırlarsın. 3. yıldayız. Bir tane faaliyet raporu kaldı. Peki 2 katına metro çıktı mı? Hadi 3 yıl bir katına çıksın. 0,75 katına çıksın. Peki İstanbul'a 100.000 araç kapasiteli otopark ve İstanbul'da trafiği sorun olmaktan çıkartacağım demişti. Az önce sunum yaparken müthiş yalanlar söyledi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Dedi ki, çağ atlatacak projelerimiz engelleniyor dedi. Çağ atlatacak projelerimiz.
Burada Cumhur İttifakı meclis üyeleri olarak sesleniyorum. Burada karar yeter sayısı olan meclis grubunun başkanı olarak sesleniyorum. Bu senin çağ atlatacak projen neydi de engellendi ya? Bu çağ atlatacak projen neydi ki biz bilmiyoruz engellendi? Ya sen hani bu milyoncu bakkallarımız var ya, 1 milyonluk 1 liralık işi bile burada faaliyet raporu diye sunan adam. Bu çağ atlatacak faaliyetin neydi de sunmadın burada bize? Kim engelliyor be? He? Kim engelliyor? Ya çağ atlatacak projeyi ortaya koymak için önce vizyon lazım, önce sevda lazım, önce aşk lazım, önce gayret lazım, önce bu toprakların tınısını, rengini, ruhunu içselleştirmek lazım. Çıkıp çağ atlayacak proje yapacakmış da biz de engellemişiz de. Ve İstanbul'da da acayip bir model geliştirmişler. Neymiş? Yat kalkınma ve demokrasi. Bakın ben İstanbul modelini söylüyorum. Bütün İstanbul halkı da bu modeli biliyor. Model şu: 35, 15, 15 modeli. Bir tane 3 yılda bir tane metro projesi yapmamışsın. Bir tane ihale yapmamışsın. Çıkıp burada ben iş yaptım diye konuşuyorsun be. Şu metroların hepsine bakın Doğan Bey, Tarık Bey buradalar. Bunlar hep hayır dedi. Doğan Bey de hayır dedi, Tarık Bey de hayır dedi. Başka? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı da hayır dedi. Biliyor musunuz? Ey İstanbullular! O zaman İstanbul'un metroya ihtiyacı olduğunu düşünmediler. Daha okumamışlardı o zaman. Şimdi yeni anlamışlar İstanbul'un metroya ihtiyacı olduğunu. İnsan utanır be. Ve şimdi söylüyorum. Bakın. Birinci yıl yapılan metro sıfır. İkinci yıl yapılan metro sıfır. Üçüncü yıl yapılan metro sıfır. Toplayın üç tane sıfırı, sıfır. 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 Sağdan topla sıfır, soldan topla sıfır, arkadan topla sıfır, topu birden sıfır. Bu kadar. Şimdi gelelim meseleye. Tam burada kürsüde bol keseden savuracaktı ki, baktı ki ben oradayım, hemen cümleyi toparladı. Cümleyi hemen toparlayıverdi. Metromuz engelleniyor dedi, beni gördü, hemen cümleyi toparladı. Hemen toparlayıverdi. Niye? Ben yapıştıracağım çünkü yüzüne. Bir tweette 4 yalan. Bir tweette 4 yalan. Ya gerçekten. Ben şöyle düşündüm arkadaşlar. Şimdi bu İstanbul var ya, gizemli bir şehirdir. Bu İstanbul'un ruhu vardır. Ve İstanbul ruhuyla insanı kuşatır.
Ben İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın İstanbul'un estetiğinden, ahlakından, efendim gerçekten sanatından, kültüründen istifade edeceğini düşünmüştüm. Ama yanlış düşünmüşüm. Diyor ki, tweet atıyor. O günlerde karışık işler, bir imza diyor ya, bir imza olsa, ya bir imza diyor olsa acayip metro yapacağım diyor. Şimdi ya bizim yaptığımız metrolarla övünüyorsun. Kim söylüyor bunu? Sen mi söylüyorsun? He? Bir tane kendi yaptığını söylesene. Şimdi bir imza olsa diyor. Proje hazır diyor. Para hazır. E yap. Elinden tutan mı var? Engelleyen mi var seni? Yapsana. Ha, iş yapma niyeti olmadığı için zannediyor ki vatandaşımız bunun farkında değil. Cumhurbaşkanı beni engelliyor. Aziz İstanbullular, aziz İstanbullular, saygıdeğer meclis üyesi arkadaşlarım, bir şehre metro yapılıp yapılmayacağının kararını Cumhurbaşkanımız vermez. Bir yere metronun yapılıp yapılmayacağını ya da oraya yapma gibi bir kararı Cumhurbaşkanımız vermez. Paran varsa, projen hazırsa elinden tutan mı var? Ey İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, yapsana. Yalan. Yalan. Yalan.
Her akşam 60-70 evde iftar açtık Beylikdüzü'nde.